Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Kırklareli Üniversitesi'ndeyiz. Maalesef. <laughs>
Evet Rukiye, duygu ve düşüncelerini alalım.
Buradan, buradan ruh halimden anladığınız üzere <laughs> pek memnun değiliz. Şu anda yemeğe gidiyoruz. Ben size okulumu bir hafta vloglamayı düşünüyorum. Ee, arkadaşlarım var yanımda da. Burası da bizim kampüs. Şu arka tarafta Mimarlık Fakültesi. Şu gördüğünüz yer.
Bu da mimar. O mimarlık fakültesi, bu da mimar.
<laughs> Biz de mimar, aynen. Şimdi burada şöyle bir bina var.
Kurutma makinesi.
Burası böyle kafeterya falan. <laughs>
Ne?
Ya yeter.
O kurutma makinesi, o da kudurtma makinesi.
Şimdi biz yemekhaneye doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Diyorum, diyorum ya o mimar. Neyse.
Kendimize mola verdik. İşte bugün üç tane dersimiz vardı. Bizim sabahki dersin çağdaş strüktür sistemleri. Sonra müze yapıları, bir de çelik yapılar. Bugün onları çekeceğim.
Şimdi müzeye mi gidiyorsun? Müze yapılan mı?
Müze yapılarına gireceğiz aynı.
Tarihi çevre. Psikolojik sorunlarım var ya. Benim boyum kısalıyor benim için. Biliyor musun onu? Bir de yukarıdan diyor.
Bir sonraki derste şey yapamayacağız.
Ben gidiyorum ya. Daha seni san. Aslında bu var. Bundan sonra çelik var değil mi?
Evet. Sen almıyorsun hiçbir ders.
Allah aşkına ne yapıyorsun?
Ay, yeşil yandı. Arkadaşlar iki buçuk liralık menümüz puding, nugget, salata, çorba ve erişte. Bir de suyumuz var iki tane. Arkadaşlar biz dersten çıktık. Şimdi atölyedeyiz ve proje çalışıyoruz. Rukiye ben proje çalışıyoruz. Bir de Uğur var. Eşantiyon.
Ya bu yine YouTube videosu falan mı çekiyor? Ne yapıyor bu ya?
<laughs> Aynen YouTube videosu çekiyorum Uğur.
Dur ben çıkayım.
Çık. Hah.
Merhaba.
Benim projem var arkadaşlar. Burada böyle aha çizim yapıyorum. Burada da Rukiye var. Burası da atölyemiz.
Evet arkadaşlar, bugün eee kışkırtma videosu çekeceğim.
Aha böyle düz masalar var falan. Hayatta çekmiyor. Neyse işte arkadaşlar proje dersimiz iki hafta sonra bizim sınavlarımız başlıyor. O yüzden hep herkes proje çalışıyor şu sıralar buralarda.
Yok, hiç de alakası yok.
Biz Uğur çalışmıyor. Uğur tembel. Öğretmenler izlerse bu videoyu.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Uğur Uğur, iler, Uğur ilerideki patronun bu videoyu izliyormuş. Sonra diyormuş ben bunu işe almayayım.
Benim patronum ben olacağım. Patron benim.
Bir şey demiyorum. Uğur kendi patronu olacakmış. Öyle işte ya, ben size sonra tekrar açarım. Güncel şey yap.
Kesin vlog yapıyor.
Day two.
Arkadaşlar ben size açalı tam bir hafta oldu ve hiç video çekmedim. Aslında bir şey de yapmadığım için video çekmedim de. <laughs> Şimdi biz yine okuldayız. Yine salı günündeyiz. Bu hafta okulda K L U Fest başladı. K L U Fest miydi? Bahar şenlikleri başladı. İşte ben size onları çekeceğim. Buraya girişteki o kulüplerin falan şeylerini koyuyorum.
Bir şey diyorum öyle.
Ee, arkadaşlar şimdi asansöre biniyoruz. Binelim. Kaça çıkacağız? Bire mi? İlk defa okulda asansöre bindim. İşte festivaller başladı. Gündüzleri böyle etkinlikler oluyor. Akşamları da konserler oluyor. Buraya böyle stand falan kurmuşlar. Dün bir tane grup gelmiş. Bugün de iki tane konser varmış. Bir tanesi rock D J. Bir de bir tane sanatçı bir arkadaşımız gelecekmiş. Ee, işte biz akşam ona katılacağız. Şimdi biz proje çalışacağız. Yine her zamanki gibi. <laughs> Akşama eğlenebilmek için. Çıkıyoruz dışarı. Keşke bu taraftan çıksaydık. Ay bilgisayarımın arkasına bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Bakın. Stickerlar var.
The next day.
Evet evet hızlı olalım. Yapsak var ya bence gayet güzel bir sonuç çıkabilir.
Ya çıkacak abi zaten çıkacak, hadi hızlanmamız
Hadi şu uçtan şurası.
Arkadaşlar şu an biz yarışmadayız.
lazım. Ha yarışmadayız ha.
Köprü yarışması. Yok.
Kız kırma.
<laughs> Köprü yarışması yapıyoruz. Bugün günlerden çarşamba.
Kırmadın değil mi? Tamam.
Ee, şu an böyle yapıştırmaya çalıştığımız için makarnalardan şey yapacağız, köprü yapacağız.
Vlog, vlog çekiyorum.
Aralarını da böyle silikon tabancasıyla silikonla yapıştırıyoruz.
Vlog mu? Vlog. Vlog. Şunu alabilir miyim bir dakika?
Daha böyle bir şekilde.
Şey ben ünlü yapar mısın? Şaka şaka yapma beni. Hayır ne yaptın?
<laughs> Sen de gözük. Ee, şimdi biz işte şeydeyiz.
Aynı uzunluğu.
Ben kamerayı şimdi koyacağım köşeye.
Bunun böyle ölçüldüğü kanaatinde değilim.
<laughs> Gayet güzel ölçtüm bence.
Hesaplamaları yaptık, tasarımımızı yaptık. Şimdi yapıştırmaya geçtik.
Bitir Ön arasını aynen.
Burada böyle köprünün tasarımı var.
Kankam hepsi,
Burada böyle hesapladık
Bunun saçı nasıl ya?
hepsi beraber, hepsi
Ben
şeyleri, çubukları
beraber açacağım.
şuradan
kesiyoruz. Burada da silikonu yapıştırıyorlar şu an.
Makas.
Rukiye makas.
Ne bir tane daha başka.
Bu yalnız bayağı tutar ha.
Ya blok mu blok mu? Kız tam elim, elim yandı. Ya Allah böyle cezanı.
Oo iyi oldu.
Oğlum ben mi yaptım senin elini?
Bir de ben böyle yapıyorum. Oo iyi oldu.
Şimdi silinecek gibi bize ne yakacak ama.
En becerikli benim bu konuda galiba.
Hayır şunu şey yapmaya.
Dur önce ayran şurası.
Bir saat kırk üç dakikamız var.
Evet.
Geçiyor.
Eline değdi mi? Öylesine diyecekler tabii.
Gözüm yerinde değil. Bir numara. Bir numara. Üçe geçti sıra. İki numara. Üç numara. Üç numara.
Arkadaşlar sizce kaçıncı olmuşuzdur? Kaçıncı olduk?
Bize mi soruyorsun?
Son, sonda, son, sonuncu.
<laughs> İkinci olduk. Bakın maketimiz de burada. Ee, çok mutlu olduk. O anlar ama videomuzu.
Sen şimdi YouTube atacaksın değil mi?
Ne yapacağım? YouTube'a atacağım tabii ki.
Gör, gördüm şu anda galiba. Sen bir baştan çeksene, baştan çek. Gördüm şu anda videoyu gördüm.
Hayır niye baştan çekeyim arkadaşlar, ikinci olduk.
Çek çek abi. Çek çek çek. Benim o şey beni kes.
Hiçbirini kesmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Hiçbirini kesmeyeceğim. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Güzel oldu, güzel. İkinci iyi oldu.
Gel yemekhaneye gidelim be.
Arkadaşlar işte bize
Fakiriz biz ya.
Abi iki yüz, iki yüz elli lirayla kaç gün e, yemekhanede iki buçuk lirayla para şey yeriz, yemek yeriz.
mimarız ama hem tasarım hem statik yaparız. Ona göre.
O ne?
Arkadaşlar yeni bir günden merhaba. Biz şu anda salı günündeyiz.
Tırnaklar da oldu.
Ay, YouTube videomu çekmem lazım. Unutuyorum hep. <laughs> Ee, şu an sınav haftasındayız ve biz sabah...
Yavaş yavaş sonra.
Ne?
Başla sonra.
Ne yapayım? Videomu çekmem lazım.
Tamam mı? Dalga çek. Ay guys bro. Allah rahmet bereket üzerinize olsun.
Arkadaşlar biz sınav haftasındayız. Sabah bizim e, çağdaş strüktür sistemleri sınavımız vardı. Ona girdik. Şimdi çelik yapılar sınavımız var saat ikide öğleden sonra. Ona çalışıyorum ben.
Devam.
Ne?
Hı?
Ne?
Hı?
Neyse işte öğleden sonra şey var, çelik yapılar sınavımız var, ona çalışıyorum.
Oo.
Bunlar da notlarımız. Bakın böyle işlemler falan var. Ben de soruları çözüyorum böyle. Yahya da orada. Yahya selam ver.
Ne böyle sınav falan yok ya.
O da modelleme yapıyor proje için. Burada da Abdüselam var.
Abi sen ben sonra.
Abdüselam el salla kameramı. Videoda kendini tabii ki de...
Abi sen.
Geçen videoda bana trip atmıştı seni koymadım diye. Ama bu videoda koyuyorum.
Abi ne tribi?
Ünlü ol. Aşağı senin telefon numaranı koyacağım baksınlar. <laughs>
İnşallah Soner Hoca Şafak Hoca herkes görür.
Ya ben bir haftadır falan çekiyorum vlog. Ama işte her gün okula gelmediğim için. Neyse işte şimdi ben sınava çalışıyorum.
Ayıp olmaz.
Aynen bu hesap sınavı işte bu iki tane sınavımız şey sınavları böyle. İnşaat mühendisi bir tane hocamız giriyor dersine. Neyse ben çalışayım, sizi sonra açarım. Bay bay.
Tamam.
Peki arkada halılar falan. Arkadaşlar biz şu anda bir tane kafedeyiz. Ee, <laughs> YouTube videosu çekiyorum.
Tövbe yarabbim.
Arkadaşlarımla birlikte proje çalışıyoruz. Ee, ne? Bunlar da
Beni çek sonra bak arkadaş. Ay ay ne yapıyorsun lan? Hep böyle yapıyor bu utandırıyor bizi de.
fotoğraf çekiliyorlar.
İlik, iki ilik erken çek.
Yani Elif yerken çekeyim.
Beni fotoğraf çekerken. Şaka yapıyorsun.
Zekeriya. Evet. Bak bak ya nasıl poz kesiyor. Bu vlog kaç saat olacak acaba ya? Ben bayağı da çekiyorum he bu vlogu. Ne zaman kapatsam acaba?
Sen vlog atacak mısın? Son yarışmadaki şeyi atmadın değil mi vlog?
İşte onu bu videoyla birlikte atacağım.
Yapma böyle şey ya. Benim olduğum yerleri kırparsan sevinirim.
Yapacağım yapacağım.
Şey yaparım, sana şikayet ederim.
Mm-mm. Kırpmayacağım.
Kişisel, kişisel bilgiliği koy, koyma.
Hayır kırpmayacağım. Arkadaşlar işte proje çalışıyoruz. Ya ben çalışmıyorum. <laughs> Bir saattir ben kesit çizmekten nefret ediyorum. Ee, günlerdir kesit çizmeye çalışıyorum.
Şu arkadaş çok seviyor.
Evet, Zekeriya çok seviyormuş kesit çizmeyi, öyle diyor.
Ben de diyor ya.
Ben de seviyorum bunu.
Ben nefret ediyorum kesit çizmekten ve gerçekten çok yorucu benim için bunu yapmak. Aslında bitince çok güzel gözüküyor çizimler ama yaparken o kadar canım okuyor ki yani onları yapmak. Bir de hastayım. Hastayım. Nazlanacak yer arıyorum.
Bak anneme fotoğraf atacağım.
Ya ben kapatıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün lazer kesime geldim. Git yapma falan, dil altı
Ya sana bir şey sen
Arkadaşlar ben şu anda lazer kesime geldim.
falan o.
sen de olmasan var ya bana çok yakın sizden olmayacak ha.
Maketim için yarın proje teslimim var. Size bayağıdır açamadım.
Hayır ve ortamı yumuşattıran biri olmayacak.
Lazer kesimde yaptırdım binamı.
Bak o olayda seni tebrik ediyorum.
O kısımları buralara koydum.
Bu olayda seni tebrik ediyorum. Sen gerçekten ortayı yumuşattın.
Yani burada tartışıyorlar.
Ben her zaman, ben ikinizden de böyle şey yapmak istemedim yani.
Tiplere bak ya.
Ama hala pazartesi yapalım demek hala doğru değil kanka bu.
E, videoyu yarın kapatırım sizle herhalde. Ş- e, bu lazer kesimin adı da
Yetiştirebilir miyim bilmiyorum.
Bırak her şeyi yetiştiririz Ama sonra olmuşsunuz.
şey Neşeli Günler Hediye Atölyesi.
Tarih, tarih projesi sonra bizim duruyor.
Kuzey Baskı Merkezi'nin altında
Projem daha hala
O
yer alıyor
ilerlemiyor.
bak tarihi bilmem.
pasajda.
Ama kentsel tasarım Cuma'ya yetiştirebiliriz.
Ee,
İnşallah.
Oğlum ne
Tarık sen, sen
neyse işte arkadaşlar, ben lazer
yapmışlar biliyor musun?
biraz hızlı
Ne
kesim yaptırıyorum.
davranıyorsun,
Projemi
yapmışlar biliyor musun?
bitiriyorsun.
teslim etmeye çalışıyorum şu an.
Herkes senin gibi çalışkan olmadığı için
Size sonra yine açarım.
Ya estağfurullah.
yetiştirir gibi geliyor.